Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Plugin kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlayacağınız üzere yılbaşı hastalığı yapmıştık. Böyle insanlar mutlu oluyordu gereksiz yere, işte birbirlerine ne bileyim sarılıyorlardı, mutlu oluyorlardı, gülüyorlardı falan derken bütün dünyayı ele geçirmiştik. Bu bölümde de kara ölüm adlı hastalığı oynayacağız. Bildiğim kadarıyla veremin aynısı. Pek bir farkı yok ama yine de deneyeceğiz. Bu arada daha fazla böyle değişik oyun istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü ne kadar çok like atarsanız o kadar çok çekiyorum bu seriden. Şimdi kara ölümün şöyle kötü bir yanı var. Bunlar gelişmiş olarak geliyor ve nasıl söylesem doğal olarak direkt ölümle başlıyor. Evet. Böyle bir kötü yanı var. Evet. Evet. Çok şiddetli bir hastalık. Bizim bunu ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Bir anda atağa geçmemiz gerekiyor. Çünkü öldürüyor hastalık. Öyle bir kötü yanı var. Yani o hastalık yaratıldığı gibi ölümle başlamış. O yüzden ne yapacağız? Birazcık bekleyeceğiz. Umarım ölüm haberi falan gelmez. Ama ölüm haberi gelmeden işimi garantiye alayım şöyle. Hastalık yayılsın. Yeni sosyal ağ sitesi halka açıldı. Hiçbir arkadaş olmayan ve sosyal arkadaşlarım. <laughs> Blank Book Plus. Oo bak, hem Google'a hem YouTube'a Facebook'a geçirmiş. Tamam. Tamam. Yayıl abi, yayıl yayıl yayıl. Ülke ipuçlarına falan ihtiyacım yok. Yüzlerce kişiye bulaştı. Sağlıklı geliştirmeye devam et. Şimdi çalışan var mı? Bu hastalığı arttırmaya çalışan, düzeltmeye çalışan yok. Tamam. Nice. Başka? Aa. Türkiye araştırıyor mu? Araştırmıyor. Güzel. O zaman ben sana şöyle bir şey yapayım. Ne yapalım biliyor musunuz? Felçe gidelim biz buradan. 10 DNA point diyor. Aynen, ölümler başladı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Ölümler başladı. Felç yapalım. İnsanlar düşünemesin. Başka ne yapabiliriz düşünüyorum da. Yani insanlar şimdi sınırları kapatmaya başlayacaklar. Fazla ülkeye yayılıyor biliyorum, farkındayım. Aynen. Türkiye çalışma başlatmış ama fonu yokmuş. Aa, Rusya. O orospu çocukları. <laughs> Tövbe tövbe.
Buradan ne yapabiliriz düşünmelerini engellemek için? Ne yapabiliriz acaba? O zaman şöyle genetik karışıklık yapalım abi. Eyvallah, dünya gelişiyormuş falan. İşte dünya bilgilerinden daha rahat oynayabilirsin diyor da gerek yok öyle bir şey. Genetik karışıklık ver abi. Tamam. Mis gibi. İnsanlar şimdi araştırmaya çalışacaklar hastalığı. Fakat hastalığın zaten araştırılabilir bir yanı olmadığı için herhangi bir şey yapamayacaklar öldürene kadar. Ve hastalık daha çok yayılabiliyormuş. Aha, Türkiye yok olmaya başlıyor. Hadi bakalım. Bismillah. Türkiye yok olursa iyi olur. Türkiye kara sınırlarını kapatıyor. Allah cezanızı versin. Kapatmayın. Kapatmayın ya da kapatın. Yayıldım ben yayılacağım kadar. Kuşta da yayılırım. Oh mis, sıcak ülkelerde kuşlardan yayılır etrafa. Daha sonra başka? Başka. Başka. Oh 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 oh. Ben o kuşu oraya kuşa basmakla çok büyük şey yaptım. İyi bir şey yaptım. Kuşa bir daha basalım. Kuş iyidir. Kuş yalancı. Başka. Şöyle bir ilaç direnci basalım. Evet. Mis gibi, mis gibi, mis gibi. Bak Rusya'ya nasıl da güzel ölüm bakalım. Kara ölümün güzel yanı işte bu. Hastalık yayıldığı gibi öldürüyor. Yani ülkeye yer tutturabilirseniz anında ülke yok oluyor abi. Çok güzel. Şimdi bunları böyle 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 böyle. Oy of, çok güzel. Siz nah bulursunuz bu hastalığın çözümünü. Küresel çalışmayla hiçbir alakası yok. Bittiniz oğlum siz. O sınırları kapatmışlar. Aha bak bu kötü oldu. Fareyle yayılma artsın. Ama fazla bir etkisi olmaz yani. Orta Asya'da sadece etkisi olur fare. Türkiye yok olmadınız mı oğlum? Türkiye anarşi içerisinde diyor. Şu an kimler yapıyor? Fransa. Anam. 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 Fransa'da yok olur yakında. Sorun yok. Mis gibi, mis gibi, mis gibi, mis gibi. Taner, Taner, Taner. Oh, biraz daha genetik karışıklık. Oba. Sen kapattın da ne oldu Orta Afrika? Şimdi ağzımı açtırma. Oh mis gibi, mis gibi, mis gibi. Mis gibi. Ben video çekiyorum diye oyuna giriyorsunuz değil mi? Şerefsizler. <laughs> Şöyle. Heh. Şimdi şöyle kötü bir haberim var. Bizim ölümleri arttırmamız lazım. Şöyle nöbetler olsun. Şöyle de bir karışıklık olsun. Başka ne verebiliriz? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Ölümcül olabilir değil. Direkt ölümcül istiyorum.
Düşünüyorum da. Ender ve çok ölümcül. Sevdim bunu. Belki coin'e basabilirim. Aha bak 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 bak. Nasıl da çalışıyorlar. Nasıl da çalışıyorlar şerefsizler. Durun. Ne yapabilirim düşünüyorum da. Kanla yayılabilirmişim belki. O da ülke içinde yayılımı arttırır herhalde. ABD başkanı hastalık kaptı. Aha çok güzel. İnsan denekler onaylandı. Travma merkezi kuruldu. Kemiklenenler ilaçlaması kurutuluyor. Ülke çapında böcek ilaçlaması yapılıyor. Salgın uyarısı yapıldı. Araştırma fonu yedi. Limanlar kapatıldı. Ya Amerika tamam ya. Amerika'dan hiçbir şey gelmez. Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de nedir? Hükümet düştü. Ha, son olarak hükümet düştü etiket var. Merkezdeki cesetler yok ediliyor. Ya yok etseniz de fazla bir etkisi olmaz. Neden diyeceksin? Çünkü ne derler onun adına? Cesetle yayılmıyoruz. Öyle güzel bir yanı var. Evet. En güzel yanlarından biri. En güzel yanlarından biri ülkelerin şey olması, nasıl söylesem, kara ölümü kapıp da ölmesi araştırmaları durduruyor. Şu an hangi ülkeler hayatta kalmış bakalım hemen. Madagaskar, yine Yeni Gine ve Yeni Zelanda. Bu ülkelere kendiliğinden yayılabilir diye düşünüyorum. Yeni Gine'ye belki yayılmaz ama Endonezya yok. Yeni Gine'ye yayılmaz. Madagaskar aynen. Geçmiş olsun. Şimdi bizim bu hastalıkları yaymamız lazım. Ve daha da güzel bir haberim var. Yeni Zelanda çalışma başlatmış. Öyle güzel bir şey yapmış bunlar. Şerefsizler. Ha, ne yapabilirim düşünüyorum. Avrupa ülkelerinin hepsi gitmiş zaten abi. Yalnız şu bitince biz de bitiyoruz. Öyle kötü bir yanı var. O zaman şöyle abi ne bileyim basayım bir şeyler olsun yani. Ah bitti, kaybettik. Çünkü hastalıklı insan kalmayacak. İnsanlar orada kapalı kalacaklar. Oyunda böyle bitecek. Yok. Evet bitecek. Bu oyun biter. Ya da bir dakika dur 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 dur. Eğer insanlar ölmezlerse oyun da bitmez. Düşür bunları. Oh. Anam.
Bu ne? Organ yetmezliği mi? Aynen, organ yetmezliğiymiş. Tamam, şimdi. Şunu basalım bir tane. Hayır, hala ölmeye devam ediyorlar. Biter bu oyun. GG. GG abi. Aynen GG. Kaybettik. Ha. Biter bu oyun. İptal. Ölümleri yavaşlattık ama yine de yayılmayı arttıramadık. Çünkü şuraya sadece deniz yoluyla gidebiliyoruz. Bu bir. Şurada aynı şekilde deniz yoluyla. Ve bu ülke belki zaten bu ülke paket olmuş. O ayrı bir şey de. Bakalım abi. Şurası. Evet. Belki bu Yeni Zelanda'ya uçakla yayılabilirdik ama uçakla yayılmak ne yazık ki kara ölümde mümkün değil. Kara ölüm sadece bir virüs. Yani bu oyun böyle biter abi. Sadece ölümü bekleyeceğiz böyle. Ölümü değil pardon. Oyunun bitmesini bekleyeceğiz. Bakıyorum. Bakteri karmaşık. Ortalama enfeksiyon falan filan derken. Organ yetmezliği olsun bari hızlıca ölsün hadi. Boşuna video da uzamamış olur. Abi ya keşke bitmeseydi. Var ya çok güzel gidiyorduk. Harbi diyorum çok güzel gidiyorduk. Kara ölümün işte kötü yanı bu. Yani adam tek atıyor. Yayıldığı gibi bitiyor. Hastalık kapan ölüyor. Hani şey gibi düşün. Dokun öl. 1.300.000 kalmış dünyada. Azal bakalım hadi. Geri kalan insanlar da yeni medeniyeti kurar artık. Endonezya'da bitmiş. Madagaskar insan olmayan enfeksiyonlu. Evet. Taşak mı geçiyorsun abi? Abi taşak mı geçiyorsun? Oyun biterken mi geliyorsun böyle? Abi, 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 hay anam, anam. Oy. Bu demek oluyor ki hala bir şans var oyunu kazanmam için. Bakalım o zaman. Sana nasıl yayılabilirim bakalım. Buradan değil. Burası değil. Şurası. Zengin bir ülke. Genel... Şimdi benim yayılmam gerekiyor.
Aynen, bu belki az bir şey de olsa etki edebilir Yeni Zelanda'ya ama sanmıyorum. Sanmıyorum. Evet, bu sefer hakikaten GG. Abi baksana yani nasıl acaba yapabilirim? İnternetten izleyeceğim, merak ettim bu oyunun sonunu ya. Yani bu senaryonun sonunu. Abi çünkü düşünüyorum. Bak, hastalığın yayılması için sınırların açık olması gerekiyor. Ama zaten sınırlar kapalı. Ve yani kale gibi korunuyor, öyle düşün. Bak hala geliyor DNA point. Yeni Zelanda'da araştırma yapılıyormuş zaten. Hani belki böyle bir uçak falan kaldırsalar başka ülkelerden yardım almak için hastalık yayabilirim ama o da olmuyor işte. Buradan bakılabiliyormuş. Vay be. Güzelmiş bak bu. Sevdim bunu. Ha. Belki küçük bir umut. Hadi. Belki küçük bir umut. GG. Olmadı. Bu olmadı işte. İşte bu olmadı. O kadar bildiğin gösterip elletmedi. Burada şey oldu. Ne derler ona? Tam oyun biterken oradan hastalık doğdu. Ama olmadı. Neyse o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.